Hocam, Müslümanım ama Hristiyanların sembolü olan haç hoşuma gidiyor.
Evet.
Kolye olarak, aksesuar olarak <clears throat> takarsam günaha girmiş olur muyum?
Yani Kur'an'ın yalan dediğine ben yok Kur'an senin dediğin doğru değil deme durumunda olmamalıyım. Yani bu haç neyin sembolü? Güya İsa Aleyhisselam haça gerildi, onun sembolü.
Evet. Evet.
Ama Kur'an ne diyor? Ve ma kateluhu ve ma salebuhu. Hazreti İsa'yı öldürmediler, haça germediler. Kur'an böyle söylüyor. Kur'an böyle söylüyor dursun. Yok, ben haça gerildiğini kabul ediyorum. Onu da seviyorum. Sembol olarak bağrıma takacağım. Bir Müslüman hanım böyle düşünmemeli, böyle dememeli.
Yanlış.
Evet.